Arkadaşlar şimdiden Malezya'yı benim gözümden izlediğiniz için teşekkür ederim. Ancak şunu unutmayın, görüntülerde ve seslerde bozukluklar olabilir. Çünkü iPhone'un eski bir modeliyle çektim bu videoyu. O yüzden bazı yerlerinde de seslendirme yapmak zorunda kaldım. Şimdiden iyi seyirler. Hele şükür Malezya'ya indim. Şu anda pasaport kontrole doğru gidiyorum. Ee, bakalım dönüş bileti soracaklar mı? Onun haricinde de bayağı kalabalık. Çok da kalabalık değil. Ama şu an ben öndeyim yani. Bundan dolayı kalabalık değil diyorum. Dünyanın neresine gidersen git bu sistem değişmiyor işte. Horra, çıkan çıkıyor vallahi. Kuala Lumpur Havalimanı'ndan dışarı çıkmak üzereyim. Dışarıda taksi bekliyor. Ee, yedi numaralı kapıdan çık dedi. Şimdi yedi numaralı kapıdan çıkıp adam bekleyeceğim. Adam bayağı ilgili ama ha. Abi indin mi? Abi ne yaptın? Ee, resim at abi. İşte pasaport kontrolüne girdim mi abi? Böyle çok ilgili maşallah. Şimdi bakalım dışarıda bekliyor. Evet, denildiği kadar sıcakmış. Kafama bakabilirsiniz. Terden ee, anlayabilirsiniz. Böyle taksi bekleme yeri burada şu anda. Taksi geldim dedi ama daha gelmemiş. Herhalde gelir şimdi. Şimdi taksi aldı beni. Ee, abinin ismi Jason. Çinli bir abi, Chinese. Çinli bir abi. Ee, burada çalışıyor. Muhabbet ediyoruz bir yandan. Farklı kültürler tabii. Beni de beklemiş orada. Ben yanlış yerde beklemişim. O da beni bekliyormuş orada. Neyse buluştuk çok şükür. Ee, şimdi otele doğru gidiyoruz. Arkadaşlar otele geldim. Ee, büyük bir gökdelen burası. Ee, buraya da gelmiş başka insanlar da var. Her yerde bekleyen insanlar var. Ee, bir şey dikkatimi çekti. Binanın altında çamaşır makinesi var. Orada başlarını bekliyorlar. Bakalım. Daha da yerleşemedik. Arkadaşlar nihayet dışarı çıktım. Şimdi bir alışveriş merkezine gidiyorum. İsmi Sunway Putra Shopping Mall. Oradan bir hat alacağım kendime. Ondan sonra e, para değişimi yapacağız. Exchange. Sonrasında e, biraz şehir turu atacağım. Sonrasında e, sizlerle paylaşacağım şehir turunda deneyimlerimi aktaracağım.
Arkadaşlar döviz bürosundayım. Ee, küçük dolarları küçük kurdan bozarız diyor. bir, iki, beş, on, yirmi dolarları üç seksenden, elli ve yüz dolarları da, ee, dört altmış yediden bozacağını söyledi. Şimdi bir mağazaya girdim. Burayı L C Waikiki tarzı bir mağaza olarak düşünebilirsiniz. Buradaki gördüğünüz fiyatları onla çarpıyorsunuz. Sizce uygun mu bilmiyorum ama bence uygun geldi. Mesela şurada duran tişörtler bir tanesi iki yüz doksan, iki tanesi dört yüz doksan. Sütyenlerin tanesi iki yüz elli lira. Şurada bir model var üç yüz doksan. Şu modellerin tanesi dört yüz elli lira. Yani uygun geldi bana. Şuradaki pantolonların tanesi dört yüz doksan lira. Yani bu mağaza uygun bir mağaza. Şu kot pantolon dört yüz doksan lira mesela. Yani genel olarak uygun geldi bana. Denk geldiğim için göstereyim dedim. iPhone on beş Pro Max yaklaşık altı bin ringgit. Bu da altmış bin lira kadar yapıyor. Uygun mu sizce? Bence uygun. on beş Pro Max pardon. on beş Pro Max altı bin ringgit altmış bin lira yapıyor. Şimdi A V M'nin alt katına indim. Böyle Malezya'ya özgü meyve tabakları var. Yani karma yapmışlar. Fiyatlarına bak göz attım. üç tanesi on ringgit, yani yüz lira. Buradan üç paket alıyorsunuz. yüz lira karşılığında üç paket alıyorsunuz. Farklı meyveler var. Güzel bence, iyi fiyat. Böyle bir şeftaliye rast geldim. Yassı şeklinde. Aynı bizim şeftali gibi ama görüntüsü biraz bizimkine benzemiyor. Donut şeklinde. Adını da böyle koymuşlar. Donut şeklinde. İspanya donut şeftalisi yedi ringgit. yüz gramı yalnız. yüz gramı yedi ringgit. Yani yetmiş lira yüz gram fiyatı. Bu biraz bana garip geldi. Markette devam ediyoruz. Kırmızı, bu meyvenin adı neydi ya? Kırmızı ejder meyvesi miydi? Neydi? Bu meyvenin fiyatı altı küsür ringgit. yedi desek yetmiş lira. Bu zannedersem yüz gram fiyatı. Yani değişik meyveler var. Kavun bizim, karpuz bizim, değişik kavunlar, muz bizim. Bu mango değişik bir mango, iri bir mango. Yani bizim Türkiye'de böyle mangolu bulamazsınız. Daha bana değişik gelen şurada sebzeler var. Cucumber, zencefil, misket, limonu biliyoruz ama misket mandalinayı ilk defa gördüm. Acı biberler çok severim gerçekten. Bunlardan gerçekten bir tane almayı düşünüyorum şu anda. Hatta bir tane paketi incelemek için bir elime alsam mı diye düşünüyorum. Aldım. Bakalım fiyatına, iki buçuk ringgit yazıyor paketi.
Yani uygun mu? Bence acıysa uygun. Acı değilse uygun değil. Yine bir marketin alt rafındayım. Alt katındayım. Zippo fiyatlarına baktım. Buradaki ilgilenen hanımefendi e, orijinal olduğunu söyledi. Burada da Pro çeşitleri mevcut. Küba ve o taraftan gelen gerçek e, Küba fiyatları mı bilmiyorum ama orijinal Pro'lar olduğunu düşünüyorum. Bunlar nargile, nargile çeşitleri. Nargile çeşitlerinin fiyatlarını yirmi dokuz ringgit yazıyor. Yani iki yüz doksan lira nargile tütün fiyatları. Sigara fiyatlarını merak ettim burada. Sigara fiyatları burada, e, uygun olmadığını söylemişlerdi bana. Pro, Pipo, Pipo. Yani sigara fiyatları on yedi ringgit arkadaşlar. yüz yetmiş lira, e, paketi bence aşırı pahalı değil mi?
Evet, bir numara seçiyorum şu anda. Celcom marka. Ee, baktım şu numara hoşuma gitti. Hepsi sıfır bir ile başlıyor. Bu nasıl başlıyor? yüz yirmi dokuz, elli dokuz, otuz dokuz, otuz sekiz. Bu numara hoşuma gitti. Bakayım diğerlerine. Evet. O numarayı alacağım sanırım.
Numarayı seçtim. E, belirttiğim numarayı. Şimdi, e, register kaydetme işlemi gerçekleşiyor. Oppo'yu bilirsiniz ama burada çok yaygın Oppo mağazası. Fiyatları da gayet uygundu, ben baktım. Şimdi birazdan oraya geçip sizlerle fiyatları paylaşacağım. Bu arada hattı otuz dokuz ringit'e aldım. İçerisinde elli beş gigabayt bir aylık kullanım var. Yani bana beş G bir de arkadaşlar. Yani bu uygun değil mi ya? Bence uygun. kırk ringit verdim. Geriye bir ringit verdi. Yani bu gördüğünüz bir ringit on lira.
Şimdi kulağımı deldirdim ben. Şurayı. Aslında delikli de iki üç gün takmadığım için kapanmış. Tekrar deldirdim. Bir de gümüş şey aldım. Ee, küpe aldım. Şöyle göstereceğim birazdan. Ee, kaç lira dedi? dört ringgit. Yani iki yüz on lira ama iki tane verdi. Gümüş. yüzde doksan iki gümüş. Silver. Yani, ee, tanesini, ee, yüz on, yüz beş liraya almış oldum. Ama güzel şey küpe. E, delmesine de yetmiş lira para verdim. Yani bana geldi kırk ringite. iki yüz seksen liraya geldi. Bugün çok para harcayacağım herhalde, bilmiyorum da. iki yüz dolar bozdurdum. dokuz yüz altmış falan ringit aldım. Biraz dikkatli olmak lazım. Bir, e, sipariş verdim. Dillere destan. Böyle order yok yani.
Sanırım wrap söyledim. Tavuk istemiyorum dedim. Beef olsun dedim. Kırmızı et. Vejeteryan mısından girdik abi. Anlaşamadık bir türlü. En son dedim ki kırmızı et yani. Ben vejeteryan değilim. Ama tavuk da yemiyorum. Kırmızı et istiyorum yani. Bu kadar basit. Ondan sonra en son söyledim işte. Yiyeceğim, açım. Dün uçaktan beri hiçbir şey yemedim. Şöyle bir yemek söyledim arkadaşlar. Hem içinde kırmızı et var, hem patates var. Bizim patsoyu biliyorsunuz değil mi? Patsonun süslenmiş hali işte. Acı da söyledim. Üzerine acı da kattılar. Bu yoklukta iyi yani. İyi iyi. Az önce patso dedim ya. Değil. Şey, kumpir dedim ya, değil. Bunun adı patso. Bizim patso aynı almışlar. Adı Loaded Potato. Altında bütün patatesi görünce anladım ki bu şey yani bizim patso değil, kumpir. Pahalı.
Bu şekilde ağaçları bağlamışlar. Sokaklarda çok dikkatimi çekmişti. Hayata tutunmak için mi yoksa çeşit olsun diye mi anlayamadım. Ama faydalı bir model. Bu alışveriş merkezinden çıkmıştık az önce. Şuradan girmiştik. Sunway Putra Shopping Mall. Şimdi yanda da alkol fiyatlarını göstermek için size bir ekran koydum. Burada alkol fiyatlarını görüyorsunuz. Genel manada alkol fiyatları iki yüz lirayla iki yüz elli lira arasında değişiyor. Yani yarım litrelik cam şişelerde. Alkol oranları, alkol oranları da yaklaşık on dört nokta dört. Fiyatlar bu şekilde. Sokaklar genel anlamda temiz. Temiz olduğu görülüyor. Arabaların tamamı, yani plakalarından bahsediyorum, siyah. Grab denilen bir uygulama var burada. Güney Asya'nın tamamında geçerli. Yemek, ulaşım, hani bizim Getir gibi.
Bizim Getir'de sadece ulaşım yok. Hani Getir takside geldi de hani burada Martı Tak tarzı bir şey uygulama da var. Bizim ülkemizde yasak olsa da. Kaldığım e, otel, hotel ya da hostel deyin, alışveriş merkezinin direkt yanında. Genel anlamda temiz. Bakın asfalta bakın, tertemiz. Pis yerleri de var bu arada, gördüm. Nadir ama yani gerçekten dikkatimi çeken önemli olaylardan bir tanesiydi. Nadir pis veya temizlenmemiş yerler var. Trafik tersten aktığını daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama şimdi söyleyeyim size. Burada trafik tersten akıyor ve direksiyonlar sağda. Ee, insanları çok saygılı. Hiç korna sesi duymadım. Genel manada pozitif. Burası benim kaldığım hostelin binası. Ee, böyle sokakla giderken şimdi size göstereceğim. Solda gördüğünüz gibi böyle kırmızı eve benzeyen mabetler var. Hinduizmin burada yaygın olduğunu bu evlerden görebiliyorsunuz. Her sokak ortasında da rastlamak mümkün. Hava kararmadan da otelin içini göstermek istedim. Ben şu katlardan birindeyim sanırım. Kaç tane blok var? Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş tane blok var. Benim oda iç kısma bakıyor. Belki de o yüzden uygun olabilir. Böyle yeşilliklerin içerisinde. on sekiz günlüğüne yaklaşık yetmiş dolar para verdim on yedi günlüğüne. Böyle yanında e, mimarisi hoşuma gitti. O ayrı havuz falan var. Buradaki hostellerin binasına özel bir market var. İsmi Bla Bla. Ee, şey dikkatimi çekti. Şu yanda havuzda tatlı su balıkları koymuşlar. Tropikal balıklar. Şimdi otelin imkanlarından bahsedince daha da şaşıracaksınız. Otele özel bir kütüphane var. Dinlenme ve çalışma yeri. Biliyorsunuz bu dijital göçebeler var. Onlar bu salonu çok kullanıyor. Laptoplarla birlikte oraya oturuyorlar saatlerce. Bu orada oyalanıyorlar. Orayı da ayrıca size göstereceğim. Orada çalışmalarınızı yapabiliyorsunuz. Otele özel bir hostele ya da otele özel bir e, jimnastik salonu var. Orayı da ayrıca göstereceğim. Şimdi solda gördüğünüz bir otomat var. Az önceden bir yan tarafa koydum ama açıklayamadım. Bu otomat kredi kartıyla sizin espresso, latte, cappuccino, americano gibi içecekleri almanızı sağlıyor. Oradan alıyorsunuz, teslim alıyorsunuz. Parayı yandan koyuyorsunuz. Bu şekilde ilginç bir otomat yani. Hostelin girişinde videonun başında bahsetmiştim. Hostelin girişinde böyle çamaşır makinesi otomatı var. Yanında da deterjan otomatı var. Deterjan otomatının deterjanını beş ringgit karşılığında alıyorsunuz. Pardon, sıfır beş ringgit karşılığında alıyorsunuz. Bu beş liraya tekabül ediyor. Ücreti ödedikten sonra deterjanı alıp sağ tarafa geçiyorsunuz. Sağ tarafta da çamaşır makinesinin olduğu bölümler var.
Ve bu bölümlerden de birkaç tane var otelin başka yerlerinde. sekiz ringgit karşılığında, yani seksen lira karşılığında çamaşır makinesinden hizmet alabiliyorsunuz. Bu bir yıkamalı karşılığı. Nasıl yıkandığı da yan tarafta gösteriliyor. Bu arada Malezya'nın genelinde evlerde çamaşır makinesi yokmuş. Bunu duyunca da çok şaşırdım. Şimdi geçelim hosteldeki kafedeki kahve fiyatlarına. Burası hostelin altında bir kahve dükkanı. Fiyatları onunla çarptığımız zaman espresso küçük boyu elli liraya geliyor. Espresso macchiato yetmiş, americano yetmiş. Yani fiyatları çok pahalı değil. Ee, dışarıya nazaran uygun ama kalitesi tartışılır tabii. Pasta çeşitleri de var burada. Pasta, kek çeşitleri, yaş pasta çeşitleri, dilim pasta çeşitleri de var. Şimdi size bahsettiğim hostele ait gym salonunu göstereceğim. Burada ben de jimnastik yaptım.
Tesise ait gym salonu. Burada aldığın kartla birlikte giriş yapıp istediğin gibi kullanabiliyorsun bu salonu. Arkadaşlar kaldığım yer bu şekilde. Oturma alanı var. Şurada televizyon var. Modem ve prizler bu tarafta. Ben valizi şöyle koydum. Şurası benim oda. İçerisinde üç tane yatak var ama boş. Ben yatıyorum. Şurası tuvalet, lavabo. Buzdolabımız. Şurada çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi burada. Şurada kahve makinesi var. Mikrodalga fırın. Şurada kamera var. Şu dolap, kilitli dolaplar. Şu dolap şuradaydı. Kamera burada. Orayı görmediği için owner'ı çağırdım. Dedim bu kameranın karşısında olması lazım. Ben de bir numaraya koydum özel eşyalarımı. Burada dolaplar var yine müşterek. Müşterek dolaplar var. Ben dolabı, e, kilitli dolabı şu kameranın karşısına koydum. Kaldığım yer bu şekilde. Şurada arkadaşlar askılarını asıyor. Burası dediğim gibi yirmi dokuzuncu kattayım ben şu anda. Ee, herhalde toplamda bir otuz beş kat falan var. Bu şekilde. Manzara bu şekilde.
Arkadaşlar bu benim birinci Malezya videomdu. İkinci videoyu izlemek için lütfen takipte kalın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Mağazalar.